Şunu net bir şekilde söylemek ve objektif olarak değerlendirmek gerekiyor ki Kayserispor oyuna iyi başladı. İlk yarıyı çok iyi oynadı. 2-1, ikinci yarı 3-1'den sonra tabii ki bizim oyunun içerisinde daha rahatlamamız, hücumları daha etkili yapmamız. Skor olarak bizim istediğimiz skora geldi ama Kayserispor takımının da bence oyun olarak ne kadar güçlü olduğunu atlamamak gerekiyor. Bugün iyi oynadılar, iyi mücadele ettiler. Ben Sinan Hoca'yı ve ekibini bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Belki çok erken taraftarın da tepkisi oldu. Yani maçın bitmesine çok uzun süre kala, maç daha 3-1 iken çok tepki de oldu. Ama dediğim gibi yani Kayserisporlu oyuncuların da hakkını vermek gerekiyor. Hem topa sahip oldular, hem pozisyona girdiler, hem baskı yaptılar. Ve gerçekten zaman zaman oyun içerisinde bizi çok zor durumlara düşürdüler. O yüzden tebrik etmek istiyorum. Kazandığımız için tabii ki mutluyuz. Yolumuza devam ediyoruz. 8 puanlık fark en yakın rakibimize karşı bu bizim için bugün çok önemliydi.